Evet, termodinamik on iki kilowatt cihazımızın ilk çalıştırmasında nasıl kullanacağınızı izah ediyoruz. Açma kapama düğmeniz burası. Buradan kapatıp buradan açıyorsunuz. Şu an cihaz kış konumunda. Kış konumundayken ısı ayarını yapabiliyorsunuz yukarı aşağı okla. Cihazı yaz konumuna aldığınızda da sıcak suyun sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Kaç derece olmasını istiyorsanız ikisini de ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Suyu cihaz çalışmazken yaklaşık bir nokta beş barlarda olması gerekiyor. Buradaki ekranda yazan rakam bize cihaz içindeki sıcaklığı gösteriyor. Buradaki çizgiler rezistansların çalışmaya başladığını, bunların hepsi full dolur, dolarsa bütün rezistans ayaklarına elektrik gittiğini gösteriyor. Cihazınızın pompasının çalıştığını gösteriyor. Ee, yaz kış konum geçişini bu ayar düğmesinden yapıyorsunuz. Bu ayar düğmesine bastığınızda güneş resmi yaz konumu, biraz evvel de söylemiştim. Bu resmi kış konumu. Ee, suyu eksildiği zaman, yani birin altına düştüğü zaman, sıfır nokta dokuz barlara düştüğü zaman altta şurada mavi bir vanamız var. Bunu açarak sol tarafa doğru bakın şu şekilde açarak bir nokta beşlere kadar suyunu doldurup işiniz bittiğinde muhakkak tekrar kapatıyorsunuz. Eğer kapatmazsanız fazla su alıp altından tahliye edecektir. Ee, kullanımla ilgili bilgiler bunlar. Cihazın montajı sırasında yapılan hatalardan biri cihazın tavanla arasının minimum kırk santim olması gerekirken burada daha düşük görüyoruz. Cihazın başka da sorun olarak cihazın biraz daha sol tarafa alınması gerekiyor. Çünkü sağ taraf duvara çok yakın. Onun dışında da başka görülen bir şey yok. Buraya ve otomat sigorta yerine kaçak akım şalteri konulursa daha faydalı olur. Bu illaki şarttır demiyorum. Konulursa daha sağlıklı kullanırsınız. İyi günler, iyi çalışmalar.